Merhaba dostlar. Bir battle serüvenine daha kısa oluyor gerçi bunlar serüven için, serüven için, ah serüven için ama hoş geldiniz. <clears throat> Peki bu sefer Battle'da hangi desteği seçeceğimize bunu dahil etmeyeceğim. Gerçekten bunun pek bir özelliği yok. Hatta sileceğim artık. Şu üç arasında o piti piti yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Ödevimiz matematik. Tik tik tik, tiki tiki tik. Eyvah, banzai geldi. Lanet. Halbuki <clears throat> bu sayma stiliyle en çok gelme olasılığı yüksek olan şey faşist destesiydi gene. <laughs> Battle serisinde kayda başladığımızdan beri e, zafer alabildiğimiz tek kağıt deste. Ama banzai kötü bir deste değil gerçekten. Özünde iyi. <laughs> Alman destesi var karşımızda. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Hello. How are you? <clears throat> Hello. Şansımı deneyeyim demiştim canım. Hemen kızmayın. Zıt. üç iki. iki üç. Birbirlerini götürürler. Şunu koyaydık. Gerçi oynatamayacaktık eğer koysaydık da. Gerçi koyarız. Aynen. Peki. Koydum. Gitmedi. Bir dakika. O üç ise e, bir damage. iki koyuyor. E, ne yapsak ki biz ya? Dur şunu atalım. Bir de şunu atalım. bir K sıfırdan blitz'i var. Hoştur sen de. Leziz. <clears throat> Fury aklı varsa öldürür. Yokmuş. <laughs> Oh. <laughs> Evet. İşte Banzai destesi çok süratli bir deste ama bu kadar süratli değildi ya. <laughs> Peki. Rest in peace kardeşim. Rest in peace. Hmm, değişik de bir kartımız geldi. Destroy an enemy unit. Güzel ama altı K yüksek. Dostlar, bir sonraki battle'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.